İyi dersler arkadaşlar. Bu haftaki konumuz O S I katmanları. O S I katmanları ilk O S I standardı bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarında ve bin dokuz yüz seksenlerin başlarında I S O'nun T C doksan yedi Technical Committee doksan yedi Enformasyon İşlemesi tarafından ortaya çıkartılmıştır. Son O S I standartı bin dokuz yüz seksen dörtte çıkar-, çıkartmıştır. O S I modeli öncesinde işletmelerce kullanılan ticari ağların çoğunluğu belirli bir işletme tarafından belirli standartlara oturtulmamış teknolojiyle oluş-, oluşturulmaktaydı. O S I modeli herhangi bir donanım ya da bilgisayar ağı tipine göre değişiklik göstermemektedir. O S I'nin amacı ağ mimarilerinin ve protokollerinin bir ağ ürünü birleşimi gibi kullanılmasını sağlamaktadır. I S O standartlarının ağ üzerindeki iletişimini sağlarken karmaşık bir yol izlediği bir gerçektir. I S O standartı yedi katmana göre alt göreve ayrılmıştır. Katmanlar şu şekilde arkadaşlar. Uygulama, sunum, oturum, ulaşım, ağ, veri, donanım şeklinde sıralanmaktadır. Karşı tarafında da pro-, protokolleri vardır. O S I katmanlarının açıklaması. Birinci aşamamız arkadaşlar fiziksel bit işlememiş bir bit akışlarının fiziksel bir ortam üzerinden gönderilmesi ve teslim alınması. İkinci aşama veri bağlantısı bit çerçeve frame, fiziksel bir katman aracılığıyla birbirine bağlı iki düğüm arasında veri çerçevelerinin güvenli bir şekilde iletilmesiymiş. Üçüncü aşamamız arkadaşlar ağ paket datagram, çok düğümlü bir ağın adreslendirme, yönlendirme, routing ve trafik denetimi gibi süreçler kullanılarak yapılandırılması ve yönet-, yönetilmesi. Dördüncü aşama arkadaşlar taşıma bölüt veri bölümlerinin böl-, bölütleme, al-, alıntılama ve çoğullama gibi işlemlerle ağ üzerindeki noktalara güvenli bir şekilde iletiş-, iletilmesi. Beşinci aşamamız oturum iletişim oturumlarının yani iki düğüm arasında ileri ve geri akımların şekilde sürekli olarak gerçekleşen veri takasıdır. Altıncı aşama sunum ağ hizmeti ve uygulama arasında veri çevirisi, örneğin karakter kodlaması, ver sıkıştırma ve şifreleme, şifre çözmedir. Yedinci aşama uygulama veri kaynak paylaşımı, uzaktan dosya erişimi, dizin hizmetleri ve sanal uç birimler gibi üst seviye I P'lerdir. Sorular arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi dersler.